Alnımızdaki yatay çizgileri azaltmak için bir egzersizimiz var. İşaret parmaklarımızı kaşlarımızın üzerine koyuyoruz. Oraya bastırıyoruz. Kaşlarımızı kaldırıyoruz. Orada 10 saniye kadar bekliyoruz. 5 tekrar yapıyoruz. Başlayalım. 2, 3, 4, 5. Kaş düşmesini önlemek ve bu bölgeye canlılık kazandırmak için bir egzersizimiz var. Avuç içlerimizi şakaklara koyuyoruz, bastırıyoruz, kaşlarımızı kaldırıyoruz. 10 saniye orada tutuyoruz, 5 tekrar yapıyoruz. Başlayalım. 2, 3, 4, 5. Kaş arasındaki çizgileri önlemek ve azaltmak için bir egzersiz. İşaret parmaklarımızı kaş başlangıcına koyuyoruz. Kaşlarımızı çatıyoruz. Orada 10 saniye kadar bekliyoruz. 5 tekrar yapıyoruz. Başlayalım. 2, 3, 4, 5. Alın kırıştırmadan göz kaslarını çalıştırmak için bir egzersizimiz var. Gözlerimizi açıyoruz, alnımızı kırıştırmadan. Orada 10 saniye bekliyoruz. Başlayalım.
2, 3, gözlerimiz sulandı, biraz bekleyelim. 4, 5. Alın kaslarındaki gerginliği azaltmak ve orayı rahatlatmak için parmaklarımızın dördünü de kaşlarımızın üzerine koyuyoruz. Yukarı doğru hafifçe bastırıyoruz. Orada 10 saniye bekliyoruz. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alnımızın bütün kaslarını çalıştırmak için bir egzersizimiz var. 3 parmağımızı alnımızın ortasına koyuyoruz. Bastırıyoruz. Kaşlarımızı kaldırıyoruz. 10 saniye bekliyoruz orada. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaş çevresi ve alın çizgileri için bir egzersiz var. Orta parmaklarımızı kaşın başlangıcına, işaret parmaklarımızı kaşlarımızın ucuna koyuyoruz. Parmaklarımızı oraya bastırırken gözlerimizi kısmaya çalışıyoruz, kapatmaya çalışıyoruz. Orada 10 saniye bekliyoruz. Başlayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yalnız gözlerimizle yapılan bir egzersizimiz var. Alın kaslarını güçlendirir bu egzersiz. Başımızı dik tutuyoruz. Gözlerimizle yukarı bakıyoruz. 10 saniye bekliyoruz. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alnımızdaki kas gerginliğini azaltmak için bir masajımız var. Parmağımızı, işaret parmağımızı bu şekilde yapıyoruz. Zikzak masajı. Alnımızın bir tarafından başlıyoruz. Aşağı yukarı zikzaklar yaparak diğer ucuna kadar gidiyoruz. Oradan geri geliyoruz. Bir oldu. İkinciyi yapalım. Üçüncüyü yapalım. Dördüncüyü yapalım. Beşinciyi yapalım.
Alnı düzleştiren avuç içiyle yapılan bir egzersizimiz var. Avucumuzun içine alnımıza yerleştiriyoruz. Yukarı ve yanlara doğru bastırıyoruz. 10 saniye bekliyoruz. Başlayalım. Yukarı yana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu egzersiz hem göz çevresini çalıştırır hem alın çizgilerini azaltır. Gözlerimizi sıkıca kapatmaya çalışırken kaşlarımızı da yukarı kaldırıyoruz. 5 saniye kadar bekliyoruz. İkinci yapalım. 3, 4, 5. Kaş arasındaki çizgiyi azaltmak için işaret parmaklarımızla sol gözümüzden sağ gözümüzün üstüne masaj yapıyoruz. Sağ gözümüzün başlangıcından sol kaşımızın başlangıcına. 1, 2, 3, 4, 5.